Merhaba arkadaşlar, Kaman Ceviz Bahçesi'ne hoş geldiniz. iki bin yirmi bir sonbahar, Aralığın yirmi beşi, günlerden cumartesi günü. Bura neresi?
Burası Aksaray Güzelyurt Ihlara kasabası.
Ben sizi tanıyayım Allah izin verse.
Benim ismim Bünyamin Sarılmaz.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum sizi tanıdığıma.
Biz e, Kaman Cevizi Bahçesi olarak e, şu anda buraya bir bahçe kuracağız ama öncelikle e, alanımız yirmi dönüm. E, gün öncesinden ayarlamıştık ama kar yağdığından dolayı şu anda dikimi birkaç gün sonra erteleyeceğiz inşallah.
İnşallah.
Ee, burada aşağı yukarı beş yüz fidanımız var. üç yüz kaman cevizi, iki yüz meyve bahçemiz var işte. Aşağı yukarı yüz tane badem. Diğer meyve ağaçlarımız var. Ee, kaman bir yerli, kaman bir aşırı, kaman beş tozlucu olarak burada aşağı yukarı e, yirmi dönüme yakın bir bahçe kurumu yapacağız. Gördüğünüz gibi Aksaray ili Ihlara Vadisi'ndeyiz. İnşallah hayırlı olmasını dileriz. İsmail Bey, nasıl bizi hitap ettiniz?
İnşallah. İnşallah.
Nasıl buldunuz Allah izin verirse?
Çok iyi buldum abi. Çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Allah razı olsun.
Memnun kaldım.
İnşallah. Ekim'de, dikimde inşallah verim alana kadar biz sizle beraberiz Allah'ın izniyle inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Bundan sonra kurum yapacağız inşallah. Hayırlı olmasını dilerim inşallah.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.